Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Maçlarımızın yeni serisinden Monaco ile Trabzonspor maçını izleyeceğim. Ee, ya üç bir ya da dört bir Trabzon kazanıyoruz ama bilmiyorum yani. İnşallah destek vereceğiz Trabzon'a.
Maxi Gomez'ler, Yusuf Yazıcılar, Bardiler, Larsenler, Hamşikler özellikle ve Bartralar ve bütün dünyanın tanıdığı bir Trabzonspor artık. Bütün Avrupa'nın tanıdığı bir Trabzonspor. Trabzonspor Monaco ile birlikte geliyor. Sağ tarafında bordo mavili bayraklar ve işte görüyoruz burası Monaco, ikinci Louis. Eksen ekranlarındasınız. Siopis elini kaldırdı, dua ediyor. Hepimiz dua ediyoruz Trabzonspor'umuzla beraber.
Yes. Okay. It's this side or blue side?
Duyabilecek miyiz?
Okay, what you choose? You will start, okay? And which side would you like to stay? You stay here, what is this?
Top bizim.
Hadi Trabzon hadi.
Hepimiz çok üzüldük.
Hadi abi.
Gerçekten Endonezya'daki hayatını kaybedenler, onlarca yüzün üzerinde hayatını kaybeden futbol severler, yaşananlar hepimizin içini acıttı. Haydi Trabzonspor, bize her yer Trabzon, haydi Trabzon'um, vurduğun gol olsun.
Aynen. Hadi burada gol olsun hadi abi. Hadi.
Monaco Teknik Direktörü Philippe Clement, Marc Bartra, Maxi Gomez sekti top. Faul bekliyor. Hakem devam dedi.
Geçiyor. Ver ver ver.
Yusuf Yazıcı rakip tepesine çıktı ama hakem devam diyor ona da.
Ya abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Monaco oyuncusu.
Denswil,
Ya hiç yok ya. Ya bilerek yapıyor, bilerek.
serbest vuruş Monaco'nun.
Yapma şunu ya.
Abdullah Hoca kollarını açtı. Bir de sarı kart. Gürcistanlı hakemin hemen yanında. Caio Henrique vurdu. Dışarı çıkıyor ve korner. Maxi Gomez
Ya abi yapma, yapmayın şunu ya.
geldi aldı orada bir altı numara gibi. Kendisi de yerde kaldı, faul. Serbest vuruşu kullanacağız.
Ne biçim hakemsin ya.
Maxi Gomez yerde kalıyor.
İtiyor. Adam itiyor ya.
Bartra kart istiyor. Gözler Gürcü hakemde. Pozisyonu izliyoruz.
Ya.
Ne vereceğim?
İzledim diyor.
Ya yapma hocam, yapma be.
Kırmızı kart.
Ne biçim hakemsin sen ya?
Bütün hatlarıyla rakip yarı sahada gezen, dolaşan, hareket halinde olan bir Monaco takımı görüyoruz.
Sen hakem kim yaptı ya?
Hani herkesin yeri şurasıdır denilmiyor Monaco'da.
Hadi yapmayın be.
Herkes her yerde.
Lan yavaşla.
Embolo ceza sahası içinde. Hamşik var yanında. Vuruş. Top ağlarda gol.
Hataya bak ya. Vallahi hata hata ya.
Kırmızının üstüne bir de gol geldi. Ben Yedder'le geldi.
Hata yapmayın abi diyor.
Takımın en etkili ismi, en golcü ismi, en tehlikeli ismi topu ağlara gönderiyor.
Daha yapıyorlar ya. Yapmayın şunu ya. Vallahi billahi ya.
bir sıfır mağlup durumdayız.
Yap, yaptığı hataya bak ya.
Embolo
Hata abi yitiyor.
yürüye yürüye geldi ve top ağlara gitti. Siopis geç kaldı orada. Bir topuk pası.
Hadi.
Şık bir pas.
Ve
Trezeguet'den Siopis bıraktı. Yusuf Yazıcı sol ayak. Sever oraları kaleci.
ya Yusuf hızlı vursana şu toplar, hızlı vurun abi ya. Yavaş yavaş vuruyorsunuz ya.
Desteklerini sürdürüyor Trabzonspor taraftarı.
Yapmayın şu hatayı ya lütfen ya.
Bordo mavi, bordo mavi Monaco'da. İkinci Louis'de. Disasi tekrar ceza sahası direkten dışarıya.
Yapıyorsunuz hata yapıyorsunuz abi ya.
Embolo dışarıya gönderiyor. Bomboş pozisyonda orada. yirmi dördüncü dakikada bomboş pozisyonda.
Hataya bak, yaptığı hata bu. Abi bak defansa kim var?
Vanderson. Pozisyon bu.
Dört, dört kişi. Onu tutamıyorsa yazar olsun. Ben başka bir şey demem.
Tek topta başarılılar. Uğurcan bravo. İyi kapattı Uğurcan.
Ama yedek kalecileri kullanmıyorlar. Uğurcan'ı kullanıyor ya.
Trezeguet. Yusuf Yazıcı vurur mu?
Yapmayın ya ya.
Yusuf Yazıcı dışarıya.
Ya abi. Ya yavaş abicim, yavaş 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 şunu şu toplara ya. Yapmayın bak.
Son çizgi. Vuruş Uğurcan. Hemen önünde Embolo.
Allah'ım öyle ya.
Çok çabuk geliyorlar.
Onu da yiyordun abi ya. Yapmayın hatalar ya.
Ve çabuk geliyorlar ve basit geliyorlar ve kolay geliyorlar.
Yapmayın işte. Bak yaptığı hataya bak ya.
Beş futbolcumuz ısınıyor şu anda. Eren uzaklaştırdı. Kaleye dışarıya. Fofana sağ tarafa. Şimdi Vanderson sevdiği pozisyonlar.
Yapmayın.
Vanderson, Vanderson, Vanderson top onda kaldı.
Ya hataya bak, Allah'ımı seversen.
Penaltı.
O penaltı mu ya?
Penaltı.
Ya hocam ya bir git ya.
Yani düşse de versem şu penaltıyı dercesine bakışlar, yürüyüş, hareket, vücut dili çok enteresan.
Adam penaltı mı ya?
Gürcü hakemin.
Allah'ını seversen penaltı veriyor ya.
Vanderson
Durduk yere ya.
böyle geliyor. Arkadan Bardi.
Allah'ını seversen yapmaya gelmişler ya.
Bartra hakem işaretini verdi. Ben Yedder vurdu. Top ağlara gidiyor. iki sıfır.
Hata hata abi, hata hata.
Monaco iki, Trabzonspor sıfır. Ben Yedder'in golleri. on dört ve kırk beş artıda geliyor. Penaltıdan geliyor bu sefer.
Hadi. Hadi.
Yusuf Yazıcı sol ayak dışarıya.
Adam vur oradan. Ha abi.
Yusuf Yazıcı.
Hataya bak Allah'ın seversen. Yavaş vurun toplara ya.
Burada işte bakın tam burada.
Yapmayın hataya.
Burada
Allah'ın seversen ver şuna vurun ya.
çok tehlikeli aslında. Ters bir top. Ters bir top.
Ya abi sen de girsene be.
Var mı şansımız? Hayır yok. Badiashile. Şimdi Diatta. Diatta vuruyor Uğurcan. Tokatladı, topu kornere gönderiyor. Uğurcan haklı. Uzun boylu futbolcuları geldiler ceza sahası içerisine. Kafa vuruşu boşta kaldı.
Abi hata işte hata abi, yapmayın şunlar ya.
üç sıfır. üç oldu.
Ya yapmayın, defans defans da kimse yok.
Uzun boylu oyuncuları oraya geldi dedik.
Bak yaptığı hataya bak. Oradan geldi kafayla vuruyor adam ya.
Savunmadan da geldiler dedik. Disasi, Badiashile dedik ve Disasi attı.
Yapmayın şunları ya.
üç sıfır oldu.
Hataya bak Allah'ını seversen, hata hata.
Disasi.
Abi yatın işte. Allah'ın Allah'ını seversen.
Bir vuruş kaleci Uğurcan. Fofana.
Yapmayın hatayı ya. Hata hata yapıyorsun lütfen ya.
Fofana. Golovin. Golovin vuruyor, dışarıya gidiyor.
Ver. Ver işte.
Eren bindirme yaptı soldan.
Eren ver, Eren ver, Eren ver.
Bir vuruş.
Gol!
Şimdi top ağlarda gol. Şimdi top ağlarda gol.
İşte bu ya.
Bakasetas.
Abi böyle oynayacaksın abi.
Bakasetas.
Gelip vuracağım golünü atışın ya.
Bakasetas. Yerden bir top şimdi. Tehlike var kalemizde. Dışarıya.
Oh be. Gol sanıyorum ya.
Önemli işler yapma peşindeler. Vuruş kaleye, dışarıya. Minamino. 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 Caio Henrique. Vuruşu Uğurcan. İkinci pozisyon dokunamadılar. İkinci Lig belki de böyle bir atmosferi çok az görmüştür. Susmayan bir Trabzonspor taraftarı. Önemli mi? Önemli. Maç bitti.
Evet. Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Beğen atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu maçların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.